Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B'in yayınladığı etkinlik örnekleri matematik onuncu sınıf çözümlerini yapıyoruz. Çalışma kağıdı altı, paralel kenar ve eşkenar dörtgenle ilgili on tane soru var arkadaşlar. Birinci sorumuz paralel kenarla ilgili ve ben paralel kenarda karşılıklı açıların birbirine eşit, komşu açılarında birbirlerine bütünler yani yüz seksen dereceye tamamladığını biliyorum. Buna göre x artı y artı z toplamı sorulmuş. üç x eksi on ile x artı yirmi karşılıklı açıları olduğu için birbirlerine eşit diyorum ve buradan x'i on beş derece olarak buluyorum. X'i on beş derece bulduktan sonra yerine yazalım. Demek ki buradaki açılar otuz beşer dereceymiş arkadaşlar. Ve komşu açılarda bütünler olacak. otuz beş ise yani buradaki açının yüz kırk beş derece olması gerekiyor. beş y yüz kırk beş derece ise y'nin de yirmi dokuz derece olması gerek. Aynı şekilde burası da yüz kırk beş derece arkadaşlar. iki z artı kırk beş yüz kırk beş ise iki z'nin yüz, z'nin de elli derece olması gerek. X artı y artı z'nin toplamları sorulmuş. Topladığımızda on beş, yirmi dokuz, elli daha doksan dört cevabına ulaşıyoruz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Paralel kenarda köşegenler birbirlerine ortalar arkadaşlar ve bu paralel kenarda özel olarak köşegenler dik kesişmiş. Aslında bu bir eşkenar dörtgen, yani bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşit olması gerekiyor. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortaladığı için bu uzunluğun da yirmi ve karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğu için A D uzunluğunun da yirmi beş gelmesi gerekiyor. Herhangi bir dik üçgeni kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela B C E dik üçgenini kullanalım. üç dört beş üçgeninin burada katları gelecektir. üç dört beş üçgeninin beş katları kullanılmış. O yüzden ben E B uzunluğunun on beş olması gerektiğini görüyorum. Yine köşegenler birbirini ortaladığı için D E uzunluğunun da on beş birim olması gerekiyor. Ve B D uzunluğu sorulmuş arkadaşlar. B D uzunluğu da on beş artı on beşten otuz olarak bulunacaktır. Üçüncü sorumuzda devam ettik. Yine bir paralel kenar ve açıortaylar verilmiş. Komşu açıortayların arasında kalan açının doksan derece olması gerekiyor. Çünkü ben bunları A A ve B B ile isimlendirdiğimde iki A artı B yüz seksen derece ve A artı B de doksan derece gelecektir arkadaşlar. Yani burada bir dik üçgen oluştu. Burada şöyle de bir kural var. Bir açıortay doğrusu üzerinde rastgele alınacak bir noktadan kenarlara inilen dikme uzunluklarının da birbirlerine eşit olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben E F diki ile E'den B C'ye indirdiğim dikin uzunluğunun eşit olacağını biliyorum. Aynı şekilde E F dik uzunluğuyla E'den A D'ye indirdiğim dik uzunluğunun da yine eşit olacağını biliyorum. Yani bu paralel kenarın B C'yi taban olarak kabul ettiğimizdeki yüksekliği dört birim gelecektir arkadaşlar. Ve paralel kenarın alanı taban uzunluğu çarpı yükseklikle bulunur. on iki ile de dördü çarptığımızda kırk sekiz cevabını elde ediyoruz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. B F A E dikliği verilmiş. B F'nin yedi ve paralel kenarın alanının da yüz altmış sekiz olduğu söylenmiş arkadaşlar. Hemen B ile E'yi birleştirelim. B ile E'yi birleştirdiğimizde A E B üçgenini elde ettik ve ben biliyorum bu A E B üçgeni paralel kenarın alanının yarısıdır arkadaşlar. Çünkü bir kenarı paralel kenarın da kenarı ve aynı zamanda üçgenin bir köşesi de paralel kenarın karşı kenarı üzerinde. Bu durumda olduğu zaman bu üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısı. Yani yarısı seksen dört olması gerekiyor. Üçgenin alanında bulunurken taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki formülünü kullanıyoruz. Ve ben bunu seksen dörde eşitliyorum. yedi ile seksen dört sadeleşsin on iki. Buradan A E uzunluğu yirmi dört gelecektir. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Paralel kenarın içerisinde bir nokta alındığı zaman bu noktadan köşeler birleştirildiğinde karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yani A artı B yirmi artı on beşe eşit olacaktır. A artı B'nin otuz beş geleceği ve paralel kenarın alanının tamamı da otuz beş artı otuz beşten yetmiş geleceğini söylüyoruz. Altıncı soruyla devam ettik. Paralel kenarın köşegenlerinin birbirlerini ortaladığını biliyorum. Yani A E beş ise E C'nin de beş, E B iki ise D E'nin de iki olması gerekiyor. Ve alan A B C D soruluyor arkadaşlar. Paralel kenarın alanını şöyle bulabilirim ben. Köşegen uzunlukları dört çarpı on çarpı aradaki açının sinüsü. İster yüz elliyi isterseniz de otuz dereceyi kullanabilirsiniz. Sin otuz diyelim. Sin otuz bölü iki formülünden buluyorum. Sinüslü alan teoremi kullanıyorum arkadaşlar. Köşegen uzunlukları çarpı aradaki açının sinüsü bölü iki şeklinde üçgende olan formülü dörtgenlerde de kullanabiliyoruz. Sin otuzun da ben bir bölü iki olduğunu biliyorum. bir bölü iki bölü iki ile dört birbirini yok ettiğinde cevabımız on gelecektir. Yedinci soruyla devam ediyoruz. K L'nin A B'ye, M N'nin de B C'ye paralel olduğu söylenmiş. A K O üçgeninin alanı otuz santimetre kare, M B O üçgeninin alanı on iki santimetre kare, O C N üçgeninin alanı da on santimetre kare verilmiş ve paralel kenarın tamamının alanı bizden isteniyor arkadaşlar. Dikkat! A K O M paralel kenarına baktığımızda A O'nun köşegen olduğunu ve alanı iki eşit parçaya ayırdığını görüyoruz. Yani A O M üçgeninin alanı da otuz birim gelecek.
Aynı şekilde O L B üçgeninin alanı da on iki, O L C üçgeninin alanı da on birim gelecektir arkadaşlar. Paralel kenarın alanını bulmak için artık A C köşegen olduğu için A B C üçgeninin alanının iki katı olacağını görüyorum. otuz, on iki daha kırk iki, on iki daha elli dört, on daha altmış dört ve altmış dördün de iki katı yüz yirmi sekiz cevabına ulaşıyor. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Eşkenar dörtgen sorularına geçti. Eşkenar dörtgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşit, köşegenler birbirlerini ortalar ve dik kesişir kurallarını kullanacağız arkadaşlar. Eğer ben A E'yi x olarak uzunluk verirsem A B uzunluğu x artı sekiz, aynı şekilde A D uzunluğu da x artı sekiz olacaktır. Ve A D E üçgenine baktığımızda kenarlarına göre özel bir dik üçgen beş, on iki, on üç üçgenini sağlayacaktır arkadaşlar. Zaten bana bu eşkenar üçgenin, eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu sorulmuş. Cevabımızı on üç olarak buluyoruz. Dokuzuncu soruya baktık. Bir eşkenar dörtgen ve bir üçgenden oluşmuş. Eşkenar dörtgenin bir kenarı yirmi bir. Aynı şekilde A D'ye de A B'ye de yirmi bir diyebilirim. Ve x'i bulmak için ben F köşesinden başlayıp benzerlik yapıyorum. X'in x artı yirmi bir oranı on ikinin de yirmi bire oranına eşit olacaktır. on iki ile yirmi biri üç ile sadeleştirdiğimde dört ile yedi gelecek. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yedi x eşittir dört x artı yirmi bir kere dört seksen dört. dört x'i karşıya yolladım. üç x eşittir seksen dört ve buradan da x'i yirmi sekiz santimetre olarak buluyorum. Ve geçiyoruz son sorumuza arkadaşlar. onuncu soru yine bir eşkenar dörtgen. Ne demiştik? Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini ortalar ve dik kesişirler demiştik. Yani B D köşegen uzunluğu dört ise iki iki diye ayırmam gerekiyor. Buraya iki, buraya da bir uzunluğu düştü. Şurada buraya O dediğimde burada oluşan O C E dik üçgeninde buradaki x'i bulalım arkadaşlar. X kare artı birin karesi kök yirmi altının karesine eşit olmalı. X kare artı bir yirmi altıya eşit. Buradan x kare yirmi beş ve x uzunluğu da beş birim olarak gelecektir. O zaman buranın uzunluğu beş ise A O'nun uzunluğu da beş olacak arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanı sorulmuş. Paralel kenarın alanında kullandığımız gibi köşegen uzunlukları çarpımı, aradaki açının sinüsü ki sin doksan zaten birdir, bölü iki yapıyoruz arkadaşlar. Sin doksan bir, dört ile de iki sadeleşti iki ve alanını yirmi olarak buluyoruz. Diğer çalışma sorularının çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.